Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Brawl Stars'a devam ediyoruz. Evet. Devam edelim. Önceki videolarımı izliyorsunuzdur inşallah. Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başlayalım artık. Evet. Evet. Nereye gidiyor? Gel hadi ya. Öleceksin. Boşuna uğraşma yani. Şuna bir ulti doldursak güzel olacak diyeceğim. Doldurduk. Sen şununla bir uğraş. Onunla uğraşırken biz de şuradan kesebilir miyiz? Kesemedik, Allah kahretmesin. Hadi gel. Of, ben seninle mi uğraşacağım ya? Allah Allah. Bir gel ya. Hayır, dibine gitsem öleceğim biliyorum onu da. Heh, şöyle. Şuradan salalım ayımızı. Evet. İşte bu. İlk maçımız güzel geçti arkadaşlar. Evet. Şuradan yirmi elmasımızı alalım. Evet arkadaşlar. Ee, Evet. Arkadaşlar lütfen like atın ya. Ee, like atarsanız devamı gelecek zaten. Ben bu... Ah, öldük. Alırım diye düşünüyordum. Alamadım. Dynamike'la bir oynayalım. Dynamike'la kesin yenerim diye düşünüyorum. Arkadaşlar ee, bu bugünün ikinci videosu. Önceden de demişim demiştim ee, eğer P U B G videosu, P U B G Mobile Lite videosu istiyorsanız ee, lütfen yorumlara yazın. Ben de oradan göreyim. Aslında çekmeyi düşünüyorum da siz nasıl isterseniz. Evet. Şuna bir tane vurduk. Evet, öldük. Kazanamadım. Aslında iyi oynuyordum, iyi gidiyorduk da. Sonra şu El Primo yüzünden. Dynamike'la gene oynayacağım. Evet arkadaşlar. Başka oyun oynamamı istiyorsanız e, söyleyin, yorumlara yazın. E, ama P U B G dışında pek oyun oynamayı düşünmüyorum. Derken gene öldüm. Bir daha oynayacağım. İnat bir daha oynayacağım. Bu Dynamike'la son oynayışım. Çünkü kötü oynamaya başladık. Şu Jessie var ya, çok sorun.
Evet, bir daha oynamayacağım dedim. Bir daha oynamayacağım. Ya da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Beni öldürenle oynayayım. Beni kim öldürürse o, o karakterlerle oynayacağım. Mesela Jessie ile oynayalım. Evet, Jackie ile oynayacağız. Sürekli yeniliyoruz ya. Nasıl bir şey ya. Arkadaşlar lütfen like atın. Abone olun. Videoların zaten devamı gelecek. Şanslıyız. Bir gelseler. Niye herkes benimle uğraşıyor anlamıyorum arkadaşlar. Ah, Colt'la oynayacağız. En azından kupa kaybetmedik. Gelsen. Evet, aldık. Ah. Resmen ölüme gittim ya. Ha, beni Colt öldürdüğü için gene Colt'la oynayacağım. Ama bu sefer de Haydut Colt'la oynayalım.
Evet. Gel lan. Gene seni oynamayacağım. O yüzden pek dalaşmak istemiyorum. Frank bende olmadığı için ona zaten da şey olmaz. Evet. Hadi gel. Oradasın, gel hadi ya. Ya yok artık ya. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Evet, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.